Zonguldak Milletvekili Sayın Ünal Demirtaş. Buyurun Sayın Demirtaş.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sağlık çalışanlarının mali ve özlük haklarının iyileştirilmesiyle ilgili kanun teklifini görüşüyoruz. Öncelikli olarak bu düzenleme hangi ekonomik iklimde görüşüyoruz onu kısaca ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi sizin yani Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediği, bizimse tek adam rejimi dediğimiz sistem 2018 yılında yürürlüğe girdi. Ve bu yürürlüğe girdikten sonra Türkiye özellikle ekonomik anlamda son derece sıkıntılı günler yaşamaya başladı. Yani bir ekonomik krize girdik, bir ekonomik kriz derinleşerek devam etti ve şu anda da bir buhran şeklinde bütün sıkıntıları yaşıyoruz. Tabii döviz kurlarında artışlar meydana geldi, enflasyon çok ciddi derecede yükseldi ve bu çalışanlara da çok olumsuz şekilde yansımaya başladı. Yani TÜİK'in makyajlı verilerinde bile %73 enflasyon var diyoruz. Ama vatandaşlarımızın hissettiği enflasyon oranı ki ENAG'a göre %160 çok daha yüksek bir oran. Ve tabii ki bu enflasyon ortamında da temel ihtiyaç maddelerine zam üzerine zam geliyor. Ve bu ekonomik krizin derin etkilerini ise özellikle dar gelirliler, yani çalışanlar, emekliler, esnaflar ve çiftçiler ağır bir şekilde hissediyorlar. İşte sağlık çalışanlarında bu ekonomik kriz derinden etkiliyor değerli arkadaşlar. Yine biliyorsunuz değerli arkadaşlar, Covid-19 pandemisi dünyada ortaya çıktı ve bütün dünyayı etkilediği gibi ülkemizi de etkilemeye başladı. Bu Covid-19 pandemisinin ağır yükünde yine sağlık çalışanları çekmeye başladılar değerli arkadaşlar. Bu süreçte sağlık çalışanları çok fedakarca çalıştılar. Hatta canlarını feda ettiler. Bakın 560'a yakın sağlık çalışanı bu süreçte yaşamını yitirdi. Yine sağlık çalışanları şiddete uğradılar, dayak yediler bu süreç içerisinde. Ama siz Covid-19'u bile şu dakikaya kadar meslek hastalığı kabul etmediniz. Yine ülkemizdeki sağlık sisteminin yanlış yürümesinden dolayı sağlık çalışanları Hem mali ve özlük hakları açısından hem de ekonomik olarak son derece kötü koşulları yaşamaya devam ediyorlar. Bakın, birçok sağlık çalışanının maaşı Türk İş'in açıklamış olduğu 19 bin liralık yoksulluk sınırının ve 6 bin lira olarak açıklanan açlık sınırının altında devam etmektedir. Maalesef Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi değerli arkadaşlar, özellikle sağlıkta dönüşüm adı altında ortaya konulan dolarla hasta garantili şehir hastaneleri gibi uygulamalar nedeniyle yandaşları ve bu tür şirketlere gidiyor. Ve bu sebepten dolayı da sağlık çalışanlarına maalesef hak ettikleri emeklerin karşılığı olan maaşları ve ücretleri veremiyoruz. Oysa sağlık sisteminin öznesi sağlık çalışanlarıdır değerli arkadaşlar. Bu özneyi maalesef bu iktidar unutmuş durumda. Ve sağlık çalışanları maalesef bu sistem içerisinde mutsuzlar ve umutsuzlar. Ve ne yapıyorlar biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Çareyi başta hekimler olmak üzere yurt dışına gitmekte buluyorlar. İşte son 5 yılda 5000'in üzerinde hekim yurt dışına gitmiş değerli arkadaşlar. Yine başta hemşireler olmak üzere diğer sağlık çalışanları da geleceklerini başka ülkelerde arıyorlar ve başka ülkelere geçmek için, gitmek için, göç etmek için yurt dışına gidiyorlar değerli arkadaşlar. Peki bu yanlış politikalarla ilgili, uygulanan yanlış politikalarla ilgili Türkiye'nin yetişmiş iş gücünün bu şekilde yurt dışına gitmesine gönlümüz razı mı değerli arkadaşlar? Razı ki bugün getirdiğiniz düzenleme ve gerçekten sağlık çalışanlarının herhangi bir talebini karşılayacak düzeyde ve yeterli oranda değil değerli arkadaşlar. Bakın, son derece zorlu koşullarda bir hekim yetişiyor, sağlık çalışanı yetişiyor ve biz bunları ne yapıyoruz? Burada mutlu edemediğimiz için yurt dışına gönderiyoruz. Değerli arkadaşlar, başta
Tamamlayalım lütfen.
Sağlık Bakanı olmak üzere sağlık çalışanlarının mali ve özlük haklarının iyileştirilmesiyle ilgili birçok vaatte bulunuldu ve Aralık ayında bir düzenleme getirildi. Bu düzenleme apar topar getirildi meclis gündemine ve apar topar bir şekilde de geri çekildi. Bugün getirilen düzenleme bazı önemli adımlar atıyor mu? Evet, küçük adımlar atıyor. Ama sorunu kökten çözen, bütün sağlıkçıların sorunlarını çözen bir düzenleme içeriyor mu? Maalesef içermiyor değerli arkadaşlar. Beklentiler karşılanıyor mu? Maalesef karşılanmıyor. Çıtayı çok yüksek tuttunuz ama gelen sonuca bakıyoruz, tam bir hayal kırıklığı. Sağlık çalışanları açısından tabiri caizse daha fare doğurmuştur değerli arkadaşlar. Bu sebeple başta hekimler olmak üzere bütün sağlık çalışanları bu düzenlemeden, bu tekliften memnun olmamışlar.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.